Reklamlarınızın satış yapmadığınız ya da hizmet vermediğiniz şehirlerde gösterilmesini istemiyorsanız yalnızca hedef şehir seçmek yeterli değil. Bunu hızlıca ayarlayabilmek için Meta reklam paneline giriş yapın. Ardından solda bulunan 3 çizginin üzerine gelip tüm araçlar kısmına tıklayın. Açılan kısımda hedef kitleler seçeneğine tıklayın. Üst tarafta bulunan hedef kitle oluştur butonuna tıkladıktan sonra en alttaki kaydedilen hedef kitle seçeneğine tıklayın. Açılan pencerede ilgili tüm alanları kendi belirlediğiniz personaya göre ayarladıktan sonra konum için yapacağımız şeyler çok basit. Örneğin siz sadece İstanbul içerisinde hizmet veren bir işletme olun. Şunlar dahil kısmına İstanbul yazarak karşınıza çıkan seçeneği işaretleyin. Ardından İstanbul'un çevre illerini şunlar hariç seçeneğini işaretleyerek eklemelisiniz. Örneğin İzmit, Sakarya benim aklıma gelenler, Edirne, Yalova olabilir, Tekirdağ aynı şekilde olabilir. Hatta buradan Bursa'yı da ekleyebiliriz. Reklamlarınız yalnızca belirlediğiniz şehirde ya da bölgelerde gösterilir ve gereksiz bütçe harcamalarının önüne geçebilirsiniz. Özellikle belirli bir lokasyonda hizmet veren bir işletme sahibiyseniz lütfen bu ayarlara göz atın. Bunun gibi daha fazla ipucu için takip etmeyi unutmayın.